Yüksek Seçim Kurulu'ndan merakla beklenen gerekçeli karar geldi. Çekişmeli bir şekilde geçen Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlık seçimlerinde Ali Bahar'ın başkanlığını onaylayan Yüksek Seçim Kurulu beklenen gerekçeyi açıkladı. Y S K oy pusulalarında isim yazılarak oy kullananların kimliklerinin açık edildiğine dikkat çekti. Y S K, kırmızı listedeki Davut Çetin'in elli dokuz oy pusulasının elli altısında pusulanın son sıra yedek adayın ismi çizilerek elli altı ayrı seçmenin isminin yazılmasını seçmenin hürriyetini ve oyunu belli ettiğine karar verdi. Bu gerekçelerle Kepez İlçe Seçim Kurulu'nun kararının kabulüne ve Antalya İl Seçim Kurulu'nun kararının kaldırılmasına karar verildiğini açıkladı. Açıklanan gerekçeli kararla ilgili açıklamalarda bulunan Davut Çetin, alınan kararın Y S K'nın yetkisi dışında olduğunu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hukuk devleti olduğunu, seçmenlerin anayasal haklarını ihlal eden yok hükmündeki bu karara karşı bütün itiraz haklarını kullanacaklarını ifade etti. Çetin ayrıca bugün geldiğimiz noktada açıklanan gerekçeli karar kamuoyu vicdanını rahatsız eden bir karar olmuştur ifadelerini kullandı. Her bir oy için sonuna kadar mücadele edeceklerini de söyledi.